üç dört beş Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası iki bin yirmi dört Sulu Çözelti Dengeleri Ö S Y M Tadında Sorular iki testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda yirmi beş santigrat derecede hazırlanan yukarıdaki sulu çözeltiler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci çözeltimizde pH değeri on ikiymiş arkadaşlar. Eğer pH değeri yediden küçük ise çözelti asit, pH değeri yediden büyük ise çözelti baz, pH değeri yediye eşit ise çözelti nötr bir çözeltidir. Bu çözeltimiz arkadaşlar bir baz çözeltisidir. Diğer çözeltimizde ise P O H değeri verilmiş. P O H değeri yediden küçük ise çözelti baz, P O H değeri yediden büyük ise çözelti asit, P O H değeri yediye eşit ise çözelti nötr çözeltidir ve tüm çözeltilerde pH artı P O H eşittir on dörttür arkadaşlar. Bu çözeltimiz ise bir asit çözeltisidir. Burada hidrojen artı bir iyonu, yine şunu da yazalım. Hidrojen artı bir iyonu derişimi çarpı hidroksit eksi bir iyonu derişimi K suya eşittir. O da yirmi beş santigrat derecede tüm çözeltilerde on üzeri eksi on dörde eşittir. Buradaki çözeltide hidrojen artı bir iyonu derişimimiz on üzeri eksi ikidir. pH değeri bilinen çözeltilerde hidrojen artı bir iyonu derişimi on üzeri eksi pH'tır arkadaşlar. Bu bilgileri böyle bir özetlemiş olduk. Burada on üzeri eksi iki iken hidrojen artı bir iyon derişimi, burada da hidroksit eksi bir iyon derişimi on üzeri eksi iki molara eşittir bu çözeltide. Şimdi şıklarımızı inceleyelim. Birinci çözeltinin P O H değeri ikinci çözeltinin pH değerine eşittir. Birinci çözeltinin P O H değeri ikidir. İkinci çözeltinin pH değeri ikidir arkadaşlar. Doğrudur. Birinci çözeltiye sodyum hidroksit katısı ilave edilirse pH değeri artar. Birinci çözeltimiz bir baz çözeltisi arkadaşlar. Sodyum hidroksit katısı ilave edersek O H artı bir iyonunun derişimini artırmış oluruz. O H artı bir iyonun derişimini artırmak demek P O H değerini azaltmak demektir. P O H değeri azalırsa o zaman arkadaşlar pH değeri artar. Ee, ikinci öncülümüz doğrudur. Tamamen şuradaki ifadelerden yorumladım arkadaşlar. Şurada çarpma işlemi var. Şuradaki ifadelerden yorumladım tamamen. Çarpma işlemi yok, pardon. Toplama işlemi var. İkinci çözeltinin yarısı boşaltılırsa hidrojen iyonu derişimi beş çarpı on üzeri eksi üç molar olur. Arkadaşlar çözeltiler homojen karışımlardır. Homojen karışım oldukları için molaritede e, nedir? Molarite N bölü V'dir. Yani bir orandır. Hacmi mole oranıdır. Siz bundan bir damla da alsanız, yarısını da boşaltsanız aldığınız bir damlada da yarısında da molarite miktarı hep aynı kalacaktır. Molarite miktarı değişmez. İkinci çözeltide hidrojen artı bir iyon derişimi on üzeri eksi iki molardı. Bundan bir damla da alsanız, yarısını da boşaltsanız bu molarite hiçbir zaman için değişmeyecektir. Bu ifade yanlıştır. Çözeltiye su ilave ederseniz veya çözünen madde ilave ederseniz o zaman molaritesini, mol sayısını değiştirerek molaritesini de değiştirmiş olursunuz.
Çözeltiler karıştırılırsa nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Birisi asit, birisi baz olduğu için arkadaşlar nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. İkinci çözeltiye arı su eklenirse pH değeri artar. Hemen ikinci çözeltiye geçelim. İkinci çözeltiye arı su ilave ettik. Hacmi arttırdık. Mol sayısı sabit bırakmak demektir e, su ilave etmek. Derişim azalır. Derişim azaldığı anda e, derişim azaldı arkadaşlar. Hidrojen artı bir iyonun derişimi azaldı tabii ki çözelti. Çünkü asit çözeltisi. Hidrojen artı bir iyonun derişimi azalırsa pH değeri de ne yapar arkadaşlar? Artar. Bu ifade de doğrudur. İkinci sorumuzda sodyum asetat tuzunun yirmi beş santigrat derecedeki sulu çözeltisi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar bize şurada şu bilgiyi vermiş. Sodyum asetatı oluşturan asiti ve bazı vermiş. Kuvvetliden yana doğru çeker tuz. Dolayısıyla kuvvetli baz zayıf asitin birleşimi ile oluştuğu için tuzumuz bazik tuzdur. Sodyum asetat C H üç C O O N A su içerisinde asetat eksi bir iyonu ve de sodyum artı bir iyonu şeklinde iyonlaşır. E, bu tuz bazik tuzdur. Ondan dolayı da zayıf asitten gelen kısım hidrolize uğrar. C H üç C O O eksi bir kısmı e, su ile etkileşerek asetik asiti oluştururken C H üç C O O H'ı oluştururken ortama hidroksit eksi bir iyonları verir. İşte bunun için bu çözelti bazik çözeltidir. İşte bunun için bu tuz bazik tuzdur arkadaşlar. Hidroliz olayı gerçekleşir, doğrudur. pH değeri yediden küçük ifadesi yanlıştır. Çözelti bazik olduğu için pH değeri yediden daha büyük olur arkadaşlar. Ve gerçekleşen hidroliz tepkimesi bu şekilde bir denge kurulur. Yan tarafta da yazmıştım zaten. Doğru cevabımız bir ve üç C şıkkı olur. Üçüncü sorumuzda dört nokta altı gram sodyum metali yirmi beş santigrat derecede iki litre suya ilave edildiğinde denklemine göre tamamı tepkimeye giriyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? yirmi sodyumun molekül ağırlığı, atom ağırlığı yirmi üç. Eklenen katının hacmi değiştirmediği ve sıcaklığın sabit olduğu düşünülecek. Şöyle reaksiyonun büyükçe bir yazayım. Sodyum katısı su ile reaksiyona girdiği zaman sodyum hidroksit artı hidrojen gazı açığa çıkartıyor. dört nokta altı gram mol sayısı eşittir. Gram miktarı bölü molekül ağırlığından sıfır nokta iki mol yapar. sıfır nokta iki molden katsayı bire bir olduğu için sıfır nokta iki mol sodyum hidroksit oluşur. Yarım olduğundan dolayı da sıfır nokta bir mol hidrojen gazı açığa çıkar. Oluşan çözeltinin başlangıç itibariyle pH değeri bana sorulmuş. Birinci öncülde sodyum hidroksit, sodyum artı bir, hidroksit eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. sıfır virgül iki mol buradan iyonlaşıyorsa sıfır virgül iki mol de buradan hidroksit eksi bir iyonları oluşur. Hidroksit eksi bir iyonlarının molaritesi e, mol sayısı bölü hacimden sıfır virgül bir molar çıkar. Buradan da P O H değeri eşittir. Eksi logaritma hidroksit eksi bir iyonları derişiminden bir çıkar. Tüm çözeltilerde pH artı pH eşittir on dörttü. O zaman pH değeri de on üç çıkar. Birinci öncülümüz doğrudur.
sıfır virgül bir mol hidrojen bulduk. Normal şartlar altında mol sayısı eşittir hacim bölü yirmi iki nokta dörtten hacim eşittir iki nokta yirmi dört litre çıkar arkadaşlar. Oluşan hidrojen gazının normal koşullardaki hacmi iki nokta yirmi dört litredir. Oluşan çözelti elektrik akımını iletir. Sodyum hidroksit su içerisinde iyonlarını ayrıştığı için ortamda iyon bulunan bütün çözeltiler elektrik akımını iletir. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda aşağıda X Y ve X Y iki tuzlarının yirmi beş derecedeki çözünürlük çarpım değerleri verilmiş. Buna göre iki ayrı kapta yirmi beş derece bu tuzlarla hazırlanmış doygun sulu çözeltilerinin niceliklerinden hangileri eşittir? Hemen X Y su içerisinde X artı bir, Y eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışacak. X Y iki ise arkadaşlar su içerisinde X artı iki, Y eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışacak. E, molar çözünürlükleri X kadar buradan iyonlaşırsa X kadar buradan, X kadar buradan, K Ç değeri on üzeri eksi on olduğuna göre X çarpı X'ten X eşittir on üzeri eksi beş çıkar. Saf sudaki çözünürlüğü on üzeri eksi beştir. X kadar buradan iyonlaşırsa X kadar buradan iki X kadar buradan oluşacak. K Ç değeri dört çarpı on üzeri eksi on beş olduğuna göre X çarpı iki x'in karesi diyeceğiz. dört x küp yapar. dörtler birbirini götürür. X küp eşittir on üzeri eksi on beş. X eşittir on üzeri eksi beş çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saf sudaki çözünürlükleri aynıdır. Birinci öncülümüz doğrudur. Birim hacimde çözünen tuz kütleleri, birim hacimde çözünen tuz kütleleri aynı olmaz. Çünkü tuzların formülleri farklı. Birisi X Y iki tuzu, biri X Y tuzu. Çözünen molarite on üzeri eksi beş molar demiştim. on üzeri bir litre alırsak on üzeri birim hacim diyor ya, onun için bir litre aldım. Mol sayısı bölü e, X artı Y şeklinde olacaktır molekül ağırlıkları. Diğerinde ise burada da çözünen miktar on üzeri eksi beş olduğu için on üzeri eksi beş eşittir bir litre aldık yine tabii ki. Mol sayısı eşittir. E, çözünen kütleleri diyor pardon. Gram miktarı eşittir. E, on üzeri eksi beş eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı. İfadeleri yanlış kullandım. Burada da mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı diyeceğim ama molekül ağırlığı bu sefer e, x artı ikiye olacak. Gördüğünüz gibi kütleleri birbirinden farklı. Y eksi bir iyonlarının derişimi de birbirinden farklıdır. Bir tanesinde iki x kadar, diğerinde x kadar ortamda bulunmaktadır. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda bir kaptaki sıfır virgül bir molar yüz mililitre nitrik asitin sulu çözeltisi üzerine sıfır virgül iki molar kalsiyum hidroksitin sulu çözeltisi damla damla ekleniyor. E, kaptaki bulunan pH değerine eklenen kalsiyum hidroksit çözeltisinin hacmine göre değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Dolayısıyla o zaman biz ilk başta kaptaki bulunan çözeltinin bir pH'ini hesaplayalım. Kapta nitrik asit çözeltisi var.
E, nitrik asit su içerisinde yüzde yüz iyonlaşan bir asitimiz. Kuvvetli asit hidrojen artı bir, nitrat eksi bir şeklinde iyonlarına ayrıldı. Molaritesini vermiş sıfır virgül bir molar. yüzde yüz iyonlaşacağına göre oluşan hidrojen de sıfır virgül bir molardır. P H eşittir eksi logaritma hidrojen artı bir iyon derişimi dediğimizde P H değerimiz bir çıkar. Bir kere P H değerimiz birden başlayacak arkadaşlar. Şu iki şıkkı eleyi, eleyi vermiş olduk. Şimdi nitrik asit ile ne yapacak? Kalsiyum hidroksit nötrleşecek. Kalsiyum hidroksit nötrleşirler. E, kalsiyum klorür tuzu oluşurken su açığa çıkar. Nötrleşme reaksiyonumuzdan nitrik asit iki, suyun katsayısı da iki olur. Yani buradan iki mole bir mollük bir tam nötrleşme olayı gerçekleşiyor. P H değerine yaklaştığımızda nitrik asit başlangıç itibariyle kaç molde? Hemen onu da şurada hesaplayayım. sıfır virgül bir eşittir N bölü sıfır virgül birden N eşittir sıfır virgül sıfır bir moldü nitrik asit başlangıç itibariyle. Buradan sıfır virgül sıfır bir mol başlangıçta nitrik asit var. Bunu P H değerini yediye getirebilmek için ne kadar e, bana kalsiyum hidroksitten lazım mol sayısı olarak? Bunun yarısı kadar. O da beş çarpı on üzeri eksi üç mol yapar. Bana lazım olan kalsiyum hidroksit mol sayısı beş çarpı on üzeri eksi üç moldür arkadaşlar. Molaritesinde sıfır virgül iki molar verdiğine göre beş çarpı on üzeri eksi üç mol kalsiyum hidroksit bana lazım olduğuna göre ne kadar almalıyım bu çözeltiden diyeceğim. Buradan da V eşittir beş çarpı on üzeri eksi üç bölü sıfır virgül iki. iki çarpı on üzeri eksi bir. O da iki buçuk on üzeri eksi iki yaptı. iki buçuk on üzeri eksi iki de arkadaşlar litreye çevireceğiz, e, mililitreye çevireceğiz. Çünkü buradaki değerimiz e, litre değeridir. Bunu da mililitreye çevirmek için bin ile çarparız. Buradan da yirmi beş mililitre gerekir. Çözeltiden yirmi beş mililitre ilave ettiğimde P H değerim yedi oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi beş mililitre ilave ettim. P H değerim yedi oldu. beşinci soruda doğru cevabım B şıkkıdır. Demir iki sülfat tuzunun T santigrat derecede iki çarpı on üzeri eksi üç molar beş litrelik sulu çözeltisini doygun hale getirmek için sıfır virgül sıfır iki mol daha demir iki sülfat tuzu gerekiyormuş. Çözelti daha doygun değilmiş. Buna göre aynı sıcaklıkta demir iki sülfat tuzunun çözünürlük çarpımı K Ç Ç nedir? Hemen yazalım demir iki sülfatımızın iyonlaşmasını. Demir artı iki sülfat eksi iki şeklinde iyonlarına ayrılır arkadaşlar. iki çarpı on üzeri eksi üç molarmış. iki çarpı on üzeri eksi üç molar eşittir N bölü beş litrelik bir çözelti olduğu için N eşittir on üzeri on çarpı on üzeri eksi beş mol çözünüyor demek ki. Buradan on çarpı on üzeri eksi beş mol buradan oluşur. on çarpı on üzeri eksi beş mol buradan oluşur. Eksi beş nereden çıktı?
Eksi üç. Şöyle düzelttim arkadaşlar. on üzeri eksi üç mol. on çarpı on üzeri eksi üç mol. Ee, şunları da düzelteyim. on çarpı on üzeri eksi üç mol. Bu da sıfır virgül sıfır bir yapar arkadaşlar. sıfır virgül sıfır bir. Ne kadar ilave etmem gerekiyormuş? sıfır virgül sıfır iki mol daha ilave etmem gerekiyormuş. O zaman buradan sıfır virgül sıfır iki mol daha çözündüğünde ne yapıyormuş? Denge kuruluyormuş. Çözünen miktarım sıfır virgül sıfır üç mol, sıfır virgül sıfır üç moldür. Demir artı iki ve sülfat eksi iki iyonlarından. Peki ne yapacağım? Bunlar mol sayısı. Molariteye çevirmem lazım K Ç değerini bulmak için. O zaman her ikisini de beşe böleceğim. K Ç değeri eşittir arkadaşlar. K Ç Ç değerimiz eşittir. E, sıfır virgül sıfır üç bölü beş çarpı sıfır virgül sıfır üç bölü beş yapar arkadaşlar. Bu da arkadaşlar K Ç Ç değeri otuz altı çarpı on üzeri eksi altı yapar. Doğru cevabımız C şıkkıdır altıncı soruda. yedinci sorumuzda kuvvetli bir asit olan nitrik asitin sudaki çözeltisinin elli mililitresi, kuvvetli bir baz olan potasyum hidroksitin sudaki, e, sudaki sıfır virgül bir molarlık çözeltisine titre edilmektedir. Titrasyonda çözeltinin pH değerine karşı eklenen baz çözeltisinin hacim değişimi grafikte verilmiştir. Gördüğünüz gibi asit çözeltisinin pH'inin iki olduğu burada belli. Asit çözeltisinde pH değeri iki ise o zaman hidrojen artı bir iyonu derişimi arkadaşlar on üzeri eksi ikiden sıfır virgül sıfır bir molardır. Molaritemiz belli, hacmimiz de belli. elli mililitre nitrik asit çözeltimiz var. Bunu titre ediyoruz potasyum hidroksitle. Bu deney ve titrasyon eğrisiyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Başlangıçta nitrik asit sulu çözeltisinin derişimi sıfır virgül sıfır bir molardır ifadesi doğrudur arkadaşlar. Hemen onu işaretledik. Yan tarafta da hesapladık. V bir değeri elli mililitredir. V bir değerinde nötrleşme gerçekleşecek. Ne demiştik? Asitten gelen hidrojen iyonun mol sayısı bazdan gelen hidroksit iyonun mol sayısına eşit olduğundan nötrleşme gerçekleşir. Nitrik asit de kuvvetli bir asit olduğuna göre arkadaşlar H N O üç, hidrojen artı bir, nitrik, e, N O üç eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. elli mililitre olduğundan dolayı sıfır virgül sıfır bir molar elli mililitre. E, şuradan sıfır virgül sıfır bir molar hidrojen artı bir iyonu geliyor arkadaşlar. O zaman bize lazım olan da sıfır virgül sıfır bir molar hidroksit eksi bir iyonu. Bu da nereden gelecek arkadaşlar? Potasyum hidroksitten gelecek. Potasyum hidroksit de potasyum artı bir, hidroksit eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. E, sıfır virgül bir molarlık bir çözelti kullanıyormuşuz biz buradan. sıfır virgül bir molarlık bir çözelti kullanıyoruz. Neredesin? yedinci soru. sıfır virgül bir molarlık hidroksit iyonu da buradan gelir arkadaşlar. O zaman bakalım sıfır virgül sıfır bir molar hidrojen iyonu Çarpı hacim ne kadardı? yüz mililitre, elli mililitreydi nitrik asitin hacmi. Bunu nötrleştirmek için hidroksit iyonu sıfır virgül bir molar olan çözeltiden ne kadar almalıyız? Bu da V bir değerine eşit olacaktır arkadaşlar. Şuradaki değerleri götürdüm. Ee, sıfır virgül bir buradan da V bir eşittir beş mililitre çıktı. İkinci öncülümüz yanlıştır arkadaşlar. Üçüncü öncülde ise V iki mililitre potasyum hidroksit sulu çözeltisi eklendi. Ortamdaki O H iyon derişimi on üzeri eksi iki molar olur. Gördüğünüz gibi pH değeri on ikiye gelmiş. pH değerinin on iki olması demek arkadaşlar, pH değerinin on iki olması demek, P O H değerinin iki olması demektir. P O H değerinin iki olması demek de ortamdaki O H iyonları derişiminin on üzeri eksi iki molar olması demektir. Bu on üzeri eksi iki molar ortamdaki O H iyonları derişimi artan miktardan gelir arkadaşlar. Artan miktardan gelecektir. Hidroklorik asit ile sodyum hidro, potasyum hidroksitin nötrleşme reaksiyonu yazdığımızda potasyum klorür artı H iki oluşur. Tam nötrleşme anına baktığımız zaman arkadaşlar elli mililitre kullanıldı sıfır virgül sıfır bir molardan. O da beş çarpı on üzeri eksi dört mol yapar. beş çarpı on üzeri eksi dört mol buradan kullanıldı. beş çarpı on üzeri eksi dört mol de buradan kullanılmış oldu. Kullanılan bu tam nötrleşme anındaki miktar. Şu artan miktardır arkadaşlar. Evet. Sonra yanlış anlayarak pH hesaplamaya geçtim ben bir anda. Oysa pH zaten grafikte verilmiş. Şuradan doğru sonuca ulaşmışız. O H eksi bir iyonunun derişimi, yani şu kısım fazla oldu arkadaşlar. on üzeri eksi iki molar çıkıyor. Ee, üçüncü öncül doğrudur. Direkt şuradan hesapladık. Ee, pH artı pH'tan hesapladık arkadaşlar. Doğru cevabımız bir ve üç C şıkkıdır. sekizinci soruda yirmi beş santigrat derecede kurşun iki klorür tuzunun çözünürlük çarpımı dört çarpı on üzeri eksi on iki olarak verilmiş. Buna göre yirmi beş derecede hazırlanan iki litre doygun P B C L iki çözeltisinde kaç mol P B C L iki bulunur? Yazalım şuraya P B C L ikinin iyonlaşmasını. P B artı iki, iki tane C L eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışır. K C değeri dört çarpı on üzeri eksi on iki olarak verilmiş. Çözünen miktar kaç mol onu soruyor bizden. X molar, yani saf sudaki çözünürlüğünü bulacağız. dört çarpı on üzeri eksi on iki eşittir. X buradan oluştuğunda iki x de klor oluştu. Onun karesi dört x küp yaptı. Buradan x eşittir on üzeri eksi dört molar çıkar. on üzeri eksi dört molardır saf sudaki çözünürlüğü. iki litre çözelti alındığına göre N bölü iki litreden çözünen miktar iki çarpı on üzeri eksi dört mol yapar. Kaç mol dediği için doğru cevabımız sekizin soruda beş şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.